Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Joker sadık dost almaya çalışacağım. Şu birlik ayıcı var ya. Ondan bende de var aynısı. İşte onları birleştireceğim. Huysuz ayıcıklarım da var. İki tane onları da birleştireceğim. O yüzden Joker sadık dost alıyorum. Abone olunduysa like'lar ve hyper puanları edildiyse başlıyorum. Gidiyoruz. Gittik. Evet arkadaşlar, mikrofon açık mı diyeceğim. Açık. Yükleniyor. <laughs> Arkadaşlar Joker sadık dost alırsam böyle kuduracağım, böyle vay diyeceğim. Sonra akşam babam gelince internet bağlayacağım ve ayıcıklarımı birleştireceğim. Ana kim ağlıyor? Bebek değil ya. Arkadaşlar ben bunu niye yapıyorum ya? Ana plek. Sadık dosta kal. Verir mi arkadaşlar o kapibaraya? Uçuyor ya, hava atıyor bize. Ben de uçacağım, bana ne? Insta hayatım olmuş. Bunu değiştirelim ya. Burada part iki gelecek arkadaşlar bu arada. Daha bitmedi videomuz. Ay çok var. Gelelim geri buraya. Mor kapibara vereceğim. Mor kapibarayı kesin vermem ama. Ya vereceğim, ayıcıklarım için yapmam lazım. İki ayaklı kapibara, Joker sadık dost. Joker sadık dost. Joker sadık dost. Ya Joker sadık dost istiyorum. Hem bakın parlak parlak. Çok parlak. Salaya bakın. Çok parlak. Aha, o hipogrif. Joker sadık dost kurban istiyorum ben. Arkadaşlar Dodo veriyor ya. Kesinlikle. Sadık dost. Arkadaşlar orada bir kavga oluyor. Bende yok diyor. Yanlış anlamasın. Ana pislik. Kılıfı var.
Ama verip alabiliriz belki. Bana mı kızıyor bu be? Joker sadık dost arıyorum ben. Aha orada, orada var. Bu canavarı var bende. Aha Gogo. Joker sadık dost. Aa! Olabilir. Ama ben bunu veremem. Bunu veririm o yüzden. Olur mu? Olur. Bende var çünkü ondan. Tamam, aldık. Yeni güncelleme petlerinden. Eski güncelleme petleri, önceki güncelleme petlerimiz. Part iki gelecek mi arkadaşlar?